欢迎来到美丽的土耳其，欢迎来到美丽的伊斯坦布尔。首先还是要特别感谢各个合作伙伴，包括伊斯坦布尔跟土耳其政府对这次活动的支持，也感谢各位对携程集团对整个旅游行业一贯的这个投入跟支持，谢谢大家。
Çin başta olmak üzere özellikle Asya Pasifik bölgesinde geniş bir kullanıcı kitlesine sahip olan seyahat endüstrisinin küresel liderlerinden Trip.com'un bu yılki zirvesinin İstanbul'da gerçekleştiriyor olması, dünya turizminin öncü ülkeleri arasında yer alan Türkiye'nin bu alandaki güçlü konumunu bir kez daha ortaya koyuyor. Zengin ve çeşitli turizm olanaklarıyla dünyanın dört bir yanından konuk ağırlayan ülkemiz, bildiğiniz gibi 2024 yılını hedeflerimizin de üzerinde bir başarıyla 62,3 milyon ziyaretçi ve 61,1 milyar dolar gelirle tamamladı. Bu ivmeyle birlikte Birleşmiş Milletler Turizm Örgütü verilerine göre Türkiye, dünya genelinde en çok ziyaret edilen destinasyonlar arasında 4. sıraya yükseldi.